Merhaba, ben Ferited arkadaşlar. Bugün yanımda Abbas var ve Tarık var.
Merhaba, biz varız.
Evet, ben de varım. Bugün arkadaşlar Tarık ve Abbas'la beraber Amazon ormanlarındayız ve arkadaşlar Amazon ormanlarında efsane bir parkur ve obi oynayacağız arkadaşlar. Sizler video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun abi. Sizi gerçekten çok seviyoruz, değil mi Tarık? Evet, çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, çok seviyoruz.
Evet Ferited ailesi, böyle bildiğiniz abi parkurlardan, gizli obilerden geçeceğiz abi. Ve arkadaşlar bölümü tamamlamaya çalışacağız. Oğlum bayağı zor bir yere benziyor Tarık. Bayağı zor benziyor, bayağı zor bir yere benziyor.
Evet ya, harbiden de zor.
Evet, birazcık zormuş. Evet arkadaşlar, ilk defa Tarık ve Abbas'ı bir arada görüyoruz arkadaşlar. Tarık ve Abbas normal videolarda bir arada olmuyordu. Sizler video like attınızsanız ve kanala abone olduysanız arkadaşlar yorumlarda yazın. Tarık ve Abbas'ı görmek istiyor musunuz daha fazla videolarda? Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Evet Ferited ailesi, geçtik abi çok güzel bir şekilde. Baksanız abi bir anda kapanıyor, olamaz, düştüm abi ya. Burası bayağı zor Ferited ailesi. Bir anda taşlar gidiyor, hadi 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 hadi, işte bu. Tamamdır abi, geçtik Ferited ailesi, süperiz abi. Baksanıza elimde anahtar var. Tarık sen de geç. Geçtim. Aa, geçemedik. Keriz Tarık geç. Geçemedi. Geçeceğim dedi, geçemedi arkadaşlar. Evet Ferited ailesi, şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Şu elimdeki anahtarla orman kapısının, tapınağının şeyini açacağız arkadaşlar. Aman Allah'ım, neredeyiz arkadaşlar? Oyunu çok güzel yapmışlar yalnız. Değil mi Abbas?
Evet, çok güzel olmuş oyun abi. Benim adım Abbas, bağlasan durmaz.
Evet arkadaşlar, onda da Abbas bağlasan durmaz gerçekten de. Oyunu çok güzel tasarlamış. Aa, düştüm abi ya. Oyunu bayağı iyi tasarlamışlar. Şimdi Ferited ailesi burada ne yapacağız abi? Burada arkadaşlar herhalde aşağı doğru salınacağız abi. Şöyle aşağı doğru salınacağız. Ne diyor adam burada? Vay canına, çok yükseğiz diyor. Allah! Arkadaşlar buradan böyle şimdi ne yapacağız? Karşıya gideceğiz herhalde. Hadi. Hadi başaracağım. Geçtim. Süperim abi. Harikayız arkadaşlar. Başardık vallahi zıplamayı. Hemen arkadaşlar buradan da şöyle aşağı inelim. Abbas, Tarık neredesiniz?
He, geliyoruz kanka.
Evet, geliyoruz. İyi tamam hadi bir an önce gelin abicim vallahi billahi. 10 mücevher aldım bu arada. Aa, köprü yıkık. Yıkık köprüden de şöyle geçelim Ferited ailesi. Allah'a düştüm abi ya. Düşmemem lazımdı. Yıkık köprüden de geçtik arkadaşlar. Şimdi ne yapalım başka, ne yapalım abi? Şöyle bir bakalım Ferited ailesi. Şu yıkık köprüden abi bak, yıkık köprüden sürekli düşüyorum aşağı doğru, inanamıyorum arkadaşlar. Sürekli düşüp düşüp duruyorum yani Ferited ailesi. Hemen abi şöyle tak. Şöyle tak. Tamam. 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 Hadi. Hadi. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle geçiyoruz. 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 Ve işte bu. Aa, düştüm sonunda ya. <laughs> Sonunda düştüm arkadaşlar. İnanamıyorum abi, neyse. Şimdi arkadaşlar yine yıkık köprüden 1, 2, 3, hadi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aa, yine abi hep en sona düşüyorum ya. Hep en sona düşüyorum arkadaşlar. İnanamıyorum, şanssızlığıma bakın arkadaşlar. Hep en sona düşüyorum. Tarık, Abbas siz neredesiniz? Oo, söylemem.
Ben de söylemem.
Ya Abbas osurun niye? Şu osurunu tutar mısın lütfen artık ya? Geçtim bu arada sonunda arkadaşlar. Vallahi geçtim Ferited ailesi. Şu Abbas şu osurunu tut artık, tamam mı? Rica ediyorum.
Tamam be, Allah Allah, insanım ben de. Osurumu tutamayabilirim bazenleri.
Evet ya Abbas, insansın ama biraz da insan olmanı rica ediyorum yani. Evet arkadaşlar şöyle mücevherimizi alalım. 10 100 mücevherimiz oldu. Portaldan da geçtik arkadaşlar. İşte bu. Evet Ferited ailesi. Şu an harika bir yerdeyiz arkadaşlar. O lavları değmeden geçmemiz lazım. Lavları değmememiz lazım. Eyvah, lavlar çok yakın. Hadi tamam geçtim abi. Abi gerçekten bu Temple Run diye bir oyun vardı mobilde. Ona benziyor arkadaşlar. Temple Run oyununa benziyor. Onda da böyle gizli gizli böyle şeyden maceralı yerlerden gidiyorsunuz. Oha süper abi ya. Neyse arkadaşlar sürekli düşüp düşüp duruyorum. Biraz zorlaştı arkadaşlar. Taşlar böyle tam yükseldiğinde çıkmam lazım. Hadi. Hadi. Aa, düştüm yine ya. Abi bayağı zor ya. Buraya geçmek gerçekten bayağı zor Ferited ailesi. Umarım başarabilirim abi. Gerçekten zor arkadaşlar. Ama bak sürekli yenilip yenilip duruyorum abi. Neyse arkadaşlar şimdi buraya geçeceğim abi. Taşlar tam yükseldiğinde geçmem lazım. Bak taşlar tam yükseldiğinde. Hadi. Hadi bismillah. Ortadaki taşa. Ortadaki taşa. <laughs> Of ya. Of arkadaşlar bayağı bir zor. Tamam ben taktiği anladım abi. Ortadaki taşa doğru gideceğim. Ortadaki taşa doğru. Tamam burada duracağım. Burada duracağım. Şimdi diğer yandaki taşa gideceğim. Tamam burada duracağım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi zıplayacağım. Tamamdır abi geçtim. Bakın kolaymış, o kadar da zor değilmiş yani. Ya ben geçemiyorsam Tarık ve Abbas hayatta geçemez.
He, sen bizi ne zannediyorsun oğlum? Benim adım Abbas, memleketim Sivas.
He, ben de burayım. Ya siz mi prosunuz? Sizden pro değil olsa olsa noob olur vallahi billahi. Noobsunuz oğlum siz ya. Hepiniz noobsunuz abicim. Bak yine yenildim arkadaşlar. Yine yenildim Ferited ailesi. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada böyle mızraklı tuzaklar var. Bu mızrak tuzakları değmeden hadi. Hadi elması alacağım. Alacağım. Tamam aldım. Mücevherleri toplamayı unutmayalım arkadaşlar. Mücevherlerle kendimize bir şeyler alabiliriz. Tamamdır Ferited ailesi. Oha sarı bir anahtar aldım, süper. Şimdi bununla arkadaşlar diğer orman tapınağının kapısını açacağım. Hadi bakalım geçeceğim arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Evet şimdi burayı açıyorum. Açtım ve işte bu. Evet Tarık Abbas siz neredesiniz Allah aşkına?
He, söylemem. Ha ha.
Ben de söylemem. Abi söylesenize nerede oldunuz? Allah düştüm arkadaşlar, çok feci oldu. Neyse. Tarık ve Abbas nerede olduklarını söylemiyorlar. Onları ama bulacağım abi. Onları bulacağım elbette. Hadi bakalım Ferited ailesi. Olamaz abi bayağı zorlaştı gibi. Baksanıza Ferited ailesi tahtalar mahtalar bir kırık abi. Bakalım buraya geçebilecek miyiz? Bu arada böyle bu tarz obi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok fazla seviyorum abi. Hadi bakalım devam edelim. İşte bu. Şuraya da zıplayacağız. Hadi. Hadi zıplayacağım. Hadi. İşte bu. Hadi. Hadi. Mücevher mücevher mücevher. Tamamdır aldım mücevheri. Harikayız Ferited ailesi. Buradan da şöyle zıplıyorum. <laughs> Lava değdim, olamaz. Lava dedik arkadaşlar, çok kötü oldu. Neyse devam ediyoruz Ferited ailesi. Şöyle zıpladık hadi. Zıpladık arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Buradan da şuradaki tahtaya zıplıyoruz. Tamam. Buradan şuraya. Şuraya. Tamam. Süper. Tamamdır arkadaşlar. Buradan da şöyle. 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 Süperiz Ferited ailesi.
Buradan da şöyle aa, <laughs> yine lava düştüm ya. Arkadaşlar sürekli lava düşüyoruz, inanamıyorum ya. Sürekli lava düşüp düşüp duruyoruz Ferited ailesi. İnanılmaz bir durum gerçekten de arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi şöyle. Hadi zıpla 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 1 zıpla 2 zıpla 3 zıpla 4. Hadi abi geçeceğim hadi. Obby'nin ben prosuyum abi. En parkur prosu benim.
Hayır benim.
Hayır benim. Hayır benim arkadaşlar. Abi yalnız parkur prosuyum diyorum ama sürekli yeniliyorum abi. <laughs> Sürekli <laughs> düşüyorum bu arada. Hadi bakalım Ferited ailesi. Şimdi geçeceğiz abi. Bu sefer yenilmek yok. Bu sefer lava düşmek yok. Bu sefer başaramamak yok. Bu sefer parkuru geçmek var. Bu sefer parkuru geçeceğim. Obby'yi geçeceğim ve Obby'nin birincisi ben olacağım. Hadi bakalım Ferited ailesi. Sizler de dediğim gibi video like atın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Evet çok iyi gidiyoruz. Evet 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 evet. Hadi tamam süper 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 ve harikayız arkadaşlar. Şuradaki elması da aldık mı? Abi harikayız. Bizden iyisi mezarda. Bizden iyisi mezarda arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Devam ediyoruz ve obi tamamlandı neredeyse. Şuradan geçelim. Hadi. <laughs> Oh, bayağı kolaymış arkadaşlar ya. O kadar parkur prosuyum dedim. Oo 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 bayağı zor bir şeye benziyor. Aman Allah'ım. Burayı nasıl geçeceğiz? Aa sonda mor mücevher mevcut. Sonda mor mücevher mevcut. Arkadaşlar burayı geçeceğiz yani bir şekilde. Hadi bakalım Ferited ailesi. O okları görüyor musunuz? Oklar çok fena geliyor. Okları değmeden abi. Okları değmeden. Aa! Oklar değdi bir tanesi bana. Neyse buraya geçmemiz lazım arkadaşlar. Buraya gerçekten geçmemiz lazım Ferited ailesi. Hadi bakalım başaracağız. Hadi bakalım arkadaşlar okları geçeceğiz. Aa, bu oklar çok tehlikeli ya. Evet tamam değmeden. Arkadaşlar oklar çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gitmese aslında hallederiz. Tamam süper. Hadi. Aa geçtim. Tamamdır çok da zor değilmiş. <laughs> Aa, olamaz. Top geldi kafama. Umarım oklardan başlatmaz. Umarım oklardan. Aa tamam. Evet arkadaşlar top geldi kafama. Top ezdi bizi Ferited ailesi. Tamam oklardan başlatmıyor. Burada ne yapacağız şimdi? Aa burayı tırmanacağız. Burayı tırmanacağız ama nasıl tırmanacağız arkadaşlar? Eyvah dur şurada duracağım. Burada başka bir şey gelmez. Tamam he. Şimdi anladım burayı. Tamamdır arkadaşlar. Tarık ve Abbas siz neredesiniz oğlum?
He, geliyoruz.
Az kaldı. İnşallah gelirsiniz bir gün abi. <laughs> Ben bile zor geçiyorum buraları. <laughs> Siz hayatta geçemezsiniz herhalde. Evet tamamdır abi, çok güzel ilerledik. Evet Ferited ailesi burası bayağı zorlu bölümlerden bir tanesi. Bakın burada kemiklerden oluşan bir parkur mevcut. Oo kafatası var. Olamaz, lava düşmememiz lazım. Yoksa bizim de böyle kafatasımız çıkar abi. Ha. Neyse hemen şöyle geçelim. Tamamdır Ferited ailesi. Hemen demir baltalardan geçeceğiz. Hadi 1, 2, 3, 4, 5. Hadi geçeceğim. Aa geçtim. <laughs> Burası bayağı kolaymış. <laughs> Hemen şöyle geçelim. Tamamdır abi. Evet Ferited ailesi parkur proluğumuzu, Obi proluğumuzu konuşturuyoruz. Minecraft'ta da parkur prosuyuz zaten bildiğiniz gibi. Ve Obi'de de öyleyiz arkadaşlar. Yani Roblox'ta da öyleyiz arkadaşlar. Evet işte bu. Görmüş olduğunuz gibi mor mücevher orada. Onu alacağım ve o benim olacak. Hadi bakalım. Aldı. <gasps> Aa! Ne oluyor? Olamaz. Aa! Boss! Boss yaratık olamaz. Boss yaratık arkadaşlar. Aa patron yaratık.
Benimle savaş.
Tamam, savaşacağım seninle. Merak etme. Ama ilk önce buradaki obileri geçmem lazım. Abi gördünüz mü? Fake yedik arkadaşlar. Yani sahte yedik arkadaşlar Türkçesi. Vallahi sahte attı bize oyunu arkadaşlar. Mor mücevheri alacaktık. Fakat bir anda o arkadaşlar altımızda bir şey açıldı ve düştük. Neyse arkadaşlar. Şimdi Ferited ailesi buraya geçiyor. Abi aşırı zorlaştı. Abi var ya, Tarık ve Abbas'ın burayı geçmesinin imkanı sıfır.
He, çok konuşan çok güler, ağlayan çok ağlar. Ha ha ha.
Görürsün. Aynen aynen, görürüz bakalım. Evet, biz geçtik arkadaşlar çünkü çok kolaydı. Gittikçe alışmaya başladım bu arada parkurlara. Şimdi buraya da geçeceğim. Hadi. <gasps> Düştüm. Olamaz. Abi ne oluyor bir anda? Oyun bir şeyler gösteriyor. He, oraya doğru gideceğim. Orada kapıyı mı açacağım? He tamam. Şimdi anladım canım ailem. Hadi. Aa, oyun sizi itiyor böyle aşağı doğru. Siz de o parkurları geçmeniz lazım. Bayağı zor. Anahtar yok ama bende. Anahtar var mı? Neyse şöyle geçelim. Hadi. Hadi. Hadi mücevher alamadık ama olsun. Hadi. Aa bayağı zor, bayağı zor. Tamam, buraya ben anladım ama mantığını arkadaşlar. Sizi bir rüzgar ittiriyor arkadan. Siz de arkadaşlar o rüzgarın etkisiyle doğru yerlere zıplamaya çalışıyorsunuz. Tamam. Tamam. Süper. Süper. Hadi. Süper. Aa! Tam geçiyordum. Tamam arkadaşlar, tekrar deneyeceğim. Bu sefer başaracağım abi. Bu sefer başaracağım. Hadi. Tekrar zıplıyorum. 1, 2. Hadi. Abi bak yine düştüm ya. <laughs> Bayağı zorlandım arkadaşlar. Hadi. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan atlama etabı diyor. Aa, 39 Robux verebilir miyim? Vereyim arkadaşlar. Evet, 39 Robux verdim. Atladım. Ne olacak? Hehehe. Etabı atladım. Hehehe. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi skipledim ferited yani skip yaptım yani arkadaşlar, atladım Türkçesi. Hemen dinamit yerleştirelim. Dinamit yerleştirdim. Geriye doğru kaçıyorum. Oyun bitiyor mu acaba? Acaba abi bitiyor mu merak ettim. Hadi bakalım ne diyor? Çok cesursun diyor. Biliyorum cesur oldum zaten. Aha, mor bir portal. Hadi bakalım Ferited ailesi. Sanırım bitirdik gibi arkadaşlar. Hı? Hı? Bir anda kapandı. Hı? Bir anda kapandı, gördünüz mü? Allah Allah, niye bir anda kapandı? Neyse hemen şunları yakalım Ferited ailesi. Hadi açıldı. Evet evet gidiyoruz. Hadi oyun bitti mi? Aha! İşte bu! Sona çok yaklaştık. Sona geldik neredeyse. Bitiyormuş arkadaşlar. Oyunu bitiriyoruz şu anda. Ay, aa, çok kötü oldu. Tekrar deneyeceğim. Geçmem lazım. Hadi bakalım Ferited ailesi. Herhalde kırmızıları değmemem gerekiyor ya da burada lav olan şekle değmemem lazım. Tamam. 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 Hadi. Hadi koçum. Hadi oğlum. Güveniyorum sana. Harikasın. Mükemmelsin. Hadi bitirdim. Evet arkadaşlar, bitti görmüş olduğunuz gibi. Vallahi bitti arkadaşlar. Bildiğiniz obi bitirdik yani. Temple Run obisinde Trip Temple Run'ı bitirdik arkadaşlar. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve video like atmayı unutmayın abi. Sağda solda giden video var. Tarık ve Abbas geride kaldı.
He, görürsün sen, geliyoruz.
Geliyoruz. Siz rüyanıza gelirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.